Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün CS 1.6 Jailbreak'te arkadaşımla beraber komut verdik. Cidden bizi isyan atamadılar ve bayağı eğlenceli oldu. Umarım video beğenirsiniz arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Kanka ne yapıyorsunuz biliyorsunuz? Hepiniz beyler lazere geçiyorsunuz. İsyan atmaya çalışmayın, isyan atacağınızı düşünmüyoruz abi. Kim o arkadaşımız? O öldü kanka.
Bayağı yedi o, bayağı yedi.
Kanka o da öldü kanka. Hop kanka bu eleman da öldü. Hop. Sonra bir adam daha geldi, 102 vurdum ona kanka. O da öldü muhtemelen. Aynen abi, çok iyisin arkadaşlar. Böyle devam. Bakalım kanka, başka adam yok galiba. Kaçak korumasına AFK'da vur kanka. Biriniz surf'a bakın. Surf'a geçen birini görmedim ama belki surf'ta adam olabilir arkadaşlar. Oraya bir bakın. Şimdi hemen geldim. Şşt. İn lan aşağı bak. Kim o kanka? Geç geç Umutcan, geç aşağı kardeşim. Aşağı geç, aşağı geç. Umutcan aşağı geç kanka. Beyler süre veriyorum sizlere. 5 saniye içerisinde sıktığım duvarda gömülmeyin infaz. 5 saniye içerisinde sıktığım duvarda gömülmeyin infaz. Umutcan bak öleceksin kanka. Tamam. Siz orada bir durun abi, ben bir şu kaçaklara bakıp geleyim. Korumalar galiba ölüyor kanka.
Bob var kanka, baloncu surf şeyle bekliyor pompalı.
Bob mu var kanka?
Bob'da.
Hemen daldım kanka ben Bob'a. Hop öldü kanka Bob'taki. Tamam çok iyi. Şöyle canım 100 zaten. Surf'te de var demişsin herhalde korumasın.
Surf yok, surf yok.
Ya surf yok mu? Okey. O zaman kanka şöyle hemen bir geldim ben lazere. 5 kişi var, bir kişi kaçak abi. Haberiniz olsun korumalar. Bir kişi kaçak galiba, tam o da öldü. Hard donumuz var abi. Durun içten çık abi. Hard donum var. Bana bak don. Bana bak don. Oba bana bak don kanka. Tamam. Hard donum var kanka. En ufak hareketini vururum. Bakın bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. Komutanım geçerlidir. Don boz infaz her şey boz. En son yapanı vuracağım arkadaşlar. Cüce. Deve. Cücek. Cüce. Devre. Devrem. Deve. Tamam. Kim o kanka? Umutcan. Kanka beni alırsan sana tamı tamına 50 milgi vereceğim. Korumayı alırsan korumasın kardeşim. Beni alırsan 50 milgi Umutcan, haberin olsun kanka diğer adam. Kanka isyan atamıyorlar ya, hayırdır?
Kanka bunlar atamıyor ya leş.
Bunlar süt süt kanka, görüyor musun? Atamadılar tabi bizi görünce.
O baloncu da her şeye gidiyor kanka, sörfe pompalı alıyor, o taktiği yapıyor.
<laughs> Beyler.
Bir 10 saniye ver de onu kıçından kovalayayım kanka, hemen süre bitince alamadan.
Kanka bu el bu god varmış. Alalım mı ya? Ne diyorsunuz beyler? Alalım mı? Hadi alalım ya. Almayalım mı?
Sen atamıyorsun zaten.
Beyler zaten isyan atamıyorsunuz, almayayım bence. Al SKZ. Alma. Adamlar alma diyor kardeşim. 100 doları dinlerim ben. Yani 10 saniye içerisinde hepiniz kafese geçin abi bakın. İnsan atamıyorsunuz zaten. Geçin kanka şu kafese. Bak isyan atmaya çalışmayın moruk. Bak kim o mesela? Doktor Furkan kardeşim. Sen öleceksin şimdi bak. Doktor Furkan'ı vur koruma bak. Geldi kanka, onu öldürdün. Helalsin oğlum. Koruma kanka şu boba giden eleman var. Onu bir halletsene. Bak gel kanka, affettim seni, gel gel. Gel kim o? KZ'deki eleman gel buraya bak kardeşim. KZ demedim bak, dondurmacı gel kardeşim sen. Geç bakayım kafese sen kardeşim. Geç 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 tamam.
Sörf sörf sörf.
Kafese geç kanka sen. Bak burada bir eleman daha vardı herhalde.
O kim kardeşim? Allah sen öyle bakayım Mami. Beyler kafes donum var bak. Kafesler arka telli donum var bak. G4 verdim abi. 5 saniye içerisinde arka telli gömülme nefes arkadaşlar. Arka telli gömülmeni vur kanka. Kunka. Bakayım kafeste birileri var mı kardeşim sağda solda? Aynen Armut kanka. Adamı hiç görünmüyorsun kardeşim orada. Kaldırdım kanka. Hard donum var. Arka telli hard donum var. Hard don hard don. Bana bak don. Kim bu? Atabey her şeyini bozdum bana bak kardeşim. Atabey abi. Şşt. Lao. Şşt lan bana bak bana. Her şeyini bozdum bana bak. Ate. Yani bu adam galiba AFK ya. Bunu vuralım. Tamam beyler hepiniz bana bakın donu hard don bak. Bıçak sallama infazım var, donum var kanka. Hard donum var bak koruma osurarın için nefes alanı vur kankam. Şimdi beyler bakın. Bu cüce bu deve, bu cüce bu deve, bu cüce bu deve. Komutan geçerdir domuz infazı her şey boz. En son yapını vuracağım arkadaşlar. Deve. Cücek. Bak kim o? Tamam. Cüce. En son yaptın kanka. Devre. Devre elemanı. Deve elemanı. Demlen. Devem. Tamam. Domuz infazı her şey boz kazık bir. Vay la lay la lay. Gelin beyler bakayım. Kazik bir alacağım. Hadi kim geliyor? Kim geliyor? Kim yakışıklı? Vay Allah. Kim bakalım? Umutcan'ı vur kanka. Umutcan'ı vurun kanka. Kim bu arkadaşımız bakalım. Dur bakayım olduğun yerde kanka. Bana bak bana bak. Dondurmacı. Kanka bak, gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bakıyor musun? Bak beni alırsan dondurmacı sana tam tamına 25 milgi vereceğim. Koruma alırsan korumasın. Aynen kardeşim ağzımızda sigara var vallahi ya. Şapkayı taktık ama. Dediğim gibi beni alırsan kanka 25 milgi, koruma alırsan korumasın kanka. Ya da beni alırsan hadi 35 milgi çıkarayım.
Ben ne attı?
Kim attı kanka? SCL atmış. Oo kanka. Bakalım kim alacak? Ben SC'nin alacağını düşünüyorum. SC ölmez. Ben sonra aynen ben 16 yaşındayım. Hat yok lan 16 bitti 17'ye girdim ya reis öyle söyleyeyim.
Hadi bay bay.
Abi İslam atamıyoruz sonra Rusya hayırdır beyler. Hatta bir korumaya bir T atsak ya kanka. Bir korumaya T atalım. Kanka şöyle. T, CT sustum dedikten sonra dediğimi en son yazan T geçer abi.
İstanbul, İstanbul.
CT sustum arkadaşlar İstanbul abi.
User joined your channel.
Tamam zaten Hasagi kanka sen T geç o zaman kardeşim.
Microphone muted.
Sen T geç kanka Hasagi. İki kişi devam edelim. Yoksa abi elemanın insta atamıyor kanka. Sonra server'dan falan çıkıyorlar. Okey abi. Şimdi. Hani <laughs> niye tekrar kendisi yaptın lan? Tamamdır abi. Gardiyanımız var mı? Bakalım gardiyan yok abi. G4 söylüyorum arkadaşlar. 15 saniye içerisinde arkadaşlar. Hepiniz ben hatta bir sırasına geçeyim abi. 15 saniye içerisinde abi, hepiniz abi geçin lazere. Lazer geçin tekrar abi bak. Beyler ne yapıyorsunuz kanka siz? Bak senden çalışmayın. Kim koruma bak Allah ben sırasına geçiyordum. Şey oldu düştüm. Bakalım abi. Bak koruma surf'e girenler var. Onları bir halledelim kanka. Şu kim mesela? O öldü.
Sörf ana baba günü, ana baba günü.
Surf ana baba günü öldüm kanka. Direkt koruma arkanda koruma vur vur vur. Abi çok büyük hata yaptım. Vuramadım o baloncuyu da. Yapacak bir şey yok abi. Yani baloncu muhtemelen yine Bob'da bekliyordur veya çıkışta bekliyordur. Dikkatli ol kanka.
Onu vur kanka sen be. Aynen sen bir şimdi baloncu oyna bakayım kanka. Dikkatli ol. O boba girdi. Nerede lan?
Nerede oğlum?
Nereye gitti oğlum? <laughs> Onu vur koruma. Helalsin oğlum. Dikkatli ol koruma. Neyse kanka isyan bir oldu. Yapacak bir şey yok kanka.
Sen gömülmek zorunlu demedin Nazar'a, adamlar çıktı kanka.
Ha, o zaman evet onu demem lazım kanka. Bu el hard komut. Şu hard komut alalım o zaman. Kanka şöyle kanka hemen kafesi açtığım gibi arkadaşlar 10 saniye içerisinde hepiniz arkadaşlar geçin bakayım kafese. Geç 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 koruma. Kafesi bak yapanları vuruyorum kanka. Çık kafesin önünden. Kafesi gömülmeyeni infaz abi. Kafesi gömülmeyeni koruma. Affetme vur kanka. Acıma kanka cidden. Acıma kanka kafesi gömülmeyeni. Okey kanka şu geçmeyeni bir vuralım kanka şöyle hızlı bir şekilde. O karşısı 10 saniye verdim geçmiyorsunuz. Ya benim hatam değil yani bu sizin hatanız. Hadi sen de affettim. Sen yeni başlamışsın herhalde oyuna kardeşim. Buyur geç. Tamam. Kaldırım kanka sarı renkte 5 saniye içerisinde gömülmeni vur koruma. Sarı renkte kanka 5 saniye içerisinde gömülmeni vur koruma. Yazamıyorum kanka. Niye yazamadım? Evet yine yazamadım. Kanka bomba atma infaz koruma. Bomba atanı bu saatten sonra vur. Beyler bıçağınızı sallıyorsunuz. Sarı renkten çıkma infazınız var. Komutlarımı dinleyin. Komutlarımı dinlemezsiniz kanka. Ölürsünüz haberiniz olsun. Renk oyunu oynatıyoruz arkadaşlar. Oyunuma başlıyorum abi. Komutlara başlıyorum pardon. Sarının çaprazı mavi, mavinin çaprazı sarı. Kırmızının çaprazı yeşil, yeşilin çaprazı kırmızı. Sarının yanı yeşil, yeşilin yanı mavi, mavinin yanı kırmızı, kırmızının yanı mavi. Komutlarımız bu kadar arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz. Sarının çaprazının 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 yanının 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 çaprazının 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 yanına geç abi. Domboz infaz aşağı 5 saniye verdim abi, geçin arkadaşlar. Geçin abi, her şeyinizi bozdum, geçin arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kırmızı hariç herkesi vur koruma kanka. Kırmızıydı rengimiz. Haberiniz olsun. Kaldırdım kanka. Arka tele geç don. Arka koruma bir kaçak mı lan?
User left your channel.
Evet, şantı evlenmiş. Onu vursana kanka. O ne kanka? 3 kişi var. Hayırdır kanka. Koruma bir kişi kaçak galiba. Ona bak kanka. Cüce deve. Tamam. Cüce deve. Cüce deve. Cüce deve. Komuta meşaledir arkadaşlar. En son yapanı vuracağım. Deve. Cücek. Cücen. Cüceler. Cüce yap. Cüce. Tamam, kim bu kanka?
Ayarlar eski haline getirildi.
Thomas kanka beni alırsan kardeşim sen tamı tamına 50 migi koruma alırsan korumasın kardeşim. Beni alırsan 50 migini alıyorsun isyan atıyorsun hadi.
Ayarlar eski haline getirildi.
Ben ne yaptı kanka? Gel bakayım kardeşim. Hoppa. Sonra şöyle pat. Aa, vuramadım kanka, niye öyle oldu lan? 50 vurdum ben.
Karıştırdı bana bakıyor.
9 canı var kanka. Hop.
Gel bakayım. Tak. Hadi bakayım kanka, görüşürüz sana. 10 saniye içerisinde hepiniz beyler bak sağda sınıf var abi, tamam mı? Sağda sınıf var kanka. Hepiniz sınıfa geçin kardeşim. Hepiniz geçin kanka sınıfa. Koruma sınıf dışı herkesi vurabilirsin yani. Bak kim o mesela? Oba öl bakayım kardeşim. Hop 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 Thomas Momas geçiyor kanka. Ne oluyor abi orada? Silah odasında bayram var hocam. Oo kanka sen öl bakayım. Thomas Momas Thomas. Koruma silah odasından adam geldi. Hop Hasagi vur kanka. Koruma sen sörfe git kardeşim. Sörfü temizle sen kanka. Galiba başka bir kaçak yok kanka. Bakalım şöyle etrafa. Aynen kanka başka bir kaçak yok. Koruma sen bir sörfte herhalde tecavüze uğruyorsun. Ben sana bir yardıma geldim kanka. Ne oluyor kanka sörfte? Ben geldim oraya. Hop. Öldün baloncu kankam. Okey. Koruma yoklu sörfe gelebilir kanka ama sörfün içine basamaz kanka ama Umutcan ne yapıyorsun kanka? Silah alıp sen ne yapıyorsun ya canım benim. Tamam koruma sen AFK'da vur kanka. Dur Furkan'a vurma istersen. Furkan AFK değilmiş galiba. Furkan nerede? Furkan neredesin kanka? Hani hücre değil? Geç Furkan geç geç geç. Oğlum hepiniz mi isyan yaptınız? Vay anasını satayım ya. Ben kaldırdım, geç sınıfa geç, sınıf beyler. Sınıfa geç. Şşt. Furkan gel kanka. Geç sınıfa. Tamam kaldırdım arkadaşlar. Masalara geçin abi. Zaten 3 kişi kalmış arkadaşlar. Masaya geç, masaya geç. Hardton abi. Masalarda hardton, masalarda hardton abi. T sustuktan sonra dediğimi kez arkadaşlar bir isim söyler, ben de onu vururum. T sustum. Bilmiyorum. Furkan bir isim söyle kardeşim. At öldü. T sustum. Furkan. Furkan bir isim söyle kanka. Savaşçı zaten. Öldü kanka. Niye ölmüyor? Niye değmiyorum ha?
Ayarlar eski haline getirildi.
Furkancığım bak bana bak kanka. Beni alırsan sana kanka tamı tamına 90 bilgi, koruma alırsan korumasın kardeşim. Hatta yani. Evet ben ne yaptık kanka, çok iyi. 50 vurdum kanka sana Furkan. 66 vurdum, öldün kanka, çok iyi. Bunlar sayı bilen kazanır arkadaşlar. Sayımız arkadaşlar gelir değil mi abi? Sayımız 1 ile 40 arası değil mi abi? 1 ile 90 arası değil de 1 ile 40 arası sayımız. Haberiniz olsun. Oo baloncu 26 dedi ve bildi kardeşim. Baloncu kanka.
Ayarlar eski haline getirildi.
Beni alırsan sana tamı tamına kankam 90 bilgi yine aynı şekilde. Koruma alırsan korumasın kanka, haberin olsun. Beni alırsan 90 bilgi. Ama dur kanka. Hop beni alırsan 90 bilgi dedik, biraz tryhard oynamamız lazım. Hop. Abi nasıl ses etmiyordu o ya? Bir dakika. Hop 39 vurdum kanka. 35 vurdum. İzmir plakası. 50 adam bana 50 vurdu. Abi bir canım var şu an.
Let me say you right now before you give it up.
Şöyle kanka hemen 15 saniye içerisinde, hatta 10 saniye içerisinde abi hepiniz geçin KZ abi. Koruma KZ dışı herkese vur kanka. KZ dışındaki herkese vurabilirsin abi. Ne oluyor kanka? Birileri sörfe mörfe gidiyor tekrardan. Koruma aynı şekilde şöyle bir tak kanka. Hop. Kanka kim var orada?
Sörfü kovala, ben dışarıdayım, sörfü kovala.
Sörfleyeyim kanka zaten, sakin olabilirsin. Hop adam. Koruma sörften çıktı adam. Boğa'ya girdi kanka adam, haberin olsun. Tamam o.
Gel gel aynı anda 3 2 1.
Tamam gel kanka 3 2 1 gir kanka.
111.
Tamam öldü kanka, sakin.
Helal.
Tamam kule varmış, onu aynen öldürdüm.
Kule var, kule var bir tane. Kule var, kule öldü öldü, kule öldü. Tamam. KZ kalabalık kanka, bir göm ver.
Kanka ben şöyle bir C4'ten abi bir 5 saniye verdim kanka beyler. KZ'de gömülmeni infaz koruma. KZ'de gömülmeni vurabilirsin kanka. MP5 alınmış, ona hemen bakalım. MP alınmış, alınmamış MP5. Çok iyi abi, tamam. Kaldırdım kanka, don hard don hard don kanka. Kaldır, şurayı kapattım. Beyler 5 saniye içerisinde aşağıdaki reklam duvarda gömülmeni vur koruma. Aşağıdaki reklam duvarda kanka gömülmeni vur koruma. Bak beyler hard don'un her şeyinizi bozdum kanka. 5 saniye şu aşağıdaki reklam duvarı don beyler bakın. İç içte olma infazlılar, onu söyleyeyim kankam. Ne yapıyorsun kankam bak reklam duvarı don diyorum sadece sen.
Kanka kaçak var, at yarışını orada gördüm. Hook'la gördüm, görmemiş gibi yaptım. Gel.
Kanka nerede bir kaçak varmış galiba kanka, bir bakalım.
Silo odası öldü.
Koruma zaten öldürdü kanka, gerek bile kalmadan. Tamam kanka kaldırdım, donum var, hard don abi, bana bak don, bana bak hard don kanka, bana bak hard don. Koruma hareket edeni öldür kanka. Şöyle bir koyalım bunu, tamam. Şöyle yan yana koyalım size arkadaşlar be. Tamam bana bak don, işte dondurmacı bana bak kanka, her şeyini bozdum. Tamam hard don kanka bu saatten sonra. Beyler bakın bu cüce bu deve, bu cüce bu deve. Ne yapıyorsun kanka? <laughs> Bu cüce bu deve, bu cüce bu deve, bu cüce bu deve. Komutlarım geçerler arkadaşlar. Domboz infazlar şey en son yapanı vuracağım arkadaşlar cüce. Tamam, bir kişi elemem lazım zaten. Kanka glow yaptım. Kırmızı, kırmızı, mavi, mavi. Maviler sağ kulvara, kırmızılar sol kulvara abi. Her şeyinizi bozdum geçin arkadaşlar. Kırmızılar kırmızı kulvara, maviler mavi. Tamam. Kırmızılardan biri aşağıda dursun, mavilerden de biri aşağıda dursun arkadaşlar. Tamam. Hayır, öyle değil lan, öyle değil. Şurada kanka gel. Takım arkadaşın arkasında dur kanka. Tamam. Oyun şöyle olacak arkadaşlar. Takım arkadaşınızdan biri kaza bitirdikten sonra arkadaki arkadaşınız başlayacak arkadaşlar. Diggle sıçra, don boz, infaz boz, her şeyi boz. İlk yapan takımı alırım arkadaşlar. Başlayın arkadaşlar. İlk yapan takım kazanır. Bak kanka mavi bitirdi. Başa mavi. Başa mavi kanka. Galiba kanka kırmızı galiba öldü. Aynen öyle. Umutcan öl kanka, sen de öl. Evet. Geçin kanka kulvarlara geçin. Tekrardan kulvarlara geçin. Nokta slash glow. Hemen sana şöyle bir mavi verdim kanka. Dondurmacı geç kanka. AK-47 sesi arkadaşlar. Domboz infazlı her şey bol. Başlayabilirsiniz arkadaşlar. Başlayın. Vurayım mı şimdi seni kanka? Neyse vurmuyorum. Başla abi. AK sıkma başlayın. Kim bu? Doktor Furkan. Okey kanka. Kim böyle mancık?
Ayarlar eski haline getirildi.
Doktor Furkan. Kanka beni alırsan sana tam tamına 35 mi gibi. Beni korumaya alırsan korumasın. Neyse, korumayla atla kanka.
Dur dur ben lan.
Ölme lan SC. Helal olsun.
Bay bay.
Furkan da öldüğüne göre arkadaşlar devam edebiliriz. Gün kaç? Gün 19 olmuş oğlum. Niye bunun haberini vermiyorsunuz? Neyse abi FF yapmıyorum ya. Bize FF olmaz kardeşim. Hemen Ciro süreli arkadaşlar 15 saniye içerisinde. Hepiniz abi tekrardan lazere geçin. Bayağıdır lazer oynatmıyoruz abi. Koruma. Lazer geçmeyeni vur kanka. Bak bayağı silah odasına birileri geliyor. Onları ben halledeceğim kanka. Sal bana onları istersen. Alamadın silah. Sen kimsin kanka? O silah alamayan kim?
Arkanda arkanda da arkanda.
He öldü kanka.
Öldü.
YS attım. Sakin ol. Bakalım kanka başka eleman var mı yok kanka. Lazer dışı herkese vur koruma. Ben bu sörfe bir baskın attım kanka. Kanka çıktı adam. Bottan çıktı. Çıkmadı. Pardon şaka yaptım. Öldü kanka. Ama kanka ben şöyle bir koruma kanka, ben bir kapı çaldım.
Silodası girdi. Biri silodası geldi çıktı.
Ben bir kapıya bakıyorum kanka, kapı çaldı, bekle geliyorum hemen. Sen bir hallet kanka, geliyorum hemen. Tamam. Ver bakın bu cüce bu deve, bu cüce bu deve, bu cüce bu deve. Komutan meşaldir, domboz, infaz boz, her şey boz abi. En son yapanı vuracağım arkadaşlar cüce. Deve. Cücek. Dondurmacı öldü. Ağlama oyna kanka. Beni alırsan sana tam tamına 25 MG. Koruma alırsan korumasın kardeşim, haberin olsun. Beni alırsan 25 MG. Yani attı kanka öneleri sen çok iyi. 18 vurdum. O bana 16 vurdu. Hop. Abi mermilerin hiçbir şaka gibi değmiyor ya. Koruma dur, graplama amına koyayım. 48 vurdum. Abi mermi bak adama sıkıyorum ama adamın kafasının dibinden sürüyor. Böyle bir şey olamaz. Neyse öldü kanka zaten.
Ve Spooev gelmiş.
<laughs>
<laughs>
Oğlum süper, hoş geldin abi. Sen gerçek misin abi? Olmamış zaten map oynaması gelecek galiba kanka. Map oynaması yapılsın kanka.
İsyan atamıyoruz zaten.
Zaten isyan atamıyoruz arkadaşlar. O yüzden <laughs> map oynaması niye yapılmıyor lan bir dakika. Saat kaç? Saat 1 olmuş aslında. Normalde şu an map oynaması yapılması lazım ama. Ah okey kanka. Furkan çok iyisin abi. Bence kanka beyler bir 3 akar ya. 3'e verin abi. 3 3 3. Dark dark bıkmadınız mı be kardeşim ya? Dark dark bıkmadınız mı cidden? Evet arkadaşlar burada da zaten map değişiyor ve videomuz burada bitiyor arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.